Doğru. Beşiktaş'ın şampiyon olma ihtimallerini ekrana yansıtıyoruz şimdi. Tabii bu avantajlarını bakalım Beşiktaş nasıl sürdürebilecek veya sürdürebilecek mi? Beşiktaş kazanır, Galatasaray puan kaybederse Beşiktaş her halükarda şampiyon oluyor. Beşiktaş'la Galatasaray kazanırsa ve Beşiktaş genel averajlı üstünlüğünü korursa şampiyon oluyor. Beşiktaş berabere kalır, Galatasaray yenilirse Beşiktaş Fenerbahçe kazansa bile Fenerbahçe'ye karşı ikili averajlı üstünlük kurduğu için aynı puana sahip olsalar da Beşiktaş şampiyonluğa ulaşıyor. Beşiktaş tek farklı, Galatasaray 3 farklı kazanırsa averajlar eşitleniyor. Yani maçların sonunda 45'e 45 gibi bir artı averaj söz konusu olduğu takdirde yine Beşiktaş gol sayısına bakılıyor. Gol attığı gol sayısı 88'e çıkmış oluyor Beşiktaş'ın ve yine Galatasaray'dan fazla gol attığı için şampiyonluğunu ilan ediyor Göztepe deplasmanında.
Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki ikili avaraj Galatasaray'da.
Galatasaray'da hocam. İlk maç berabere, diğer maçta Galatasaray'ın 1-0'lık üstünlüğüyle sonuçlanmıştı.
Evet, yani çünkü orada yenilip berabere kalırsa puanlar eşit oluyor ama bu sefer Fenerbahçe.
Ona da bakacağız şimdi. Evet, onu da hazırladık. Onu da ekrana getireceğiz. Beşiktaş'la Galatasaray berabere kalır. Fenerbahçe kaybederse Beşiktaş yine şampiyon oluyor. Beşiktaş'la Galatasaray berabere kalır. Fenerbahçe kazanırsa bu kez her şey üçlü averaja yöneliyor. Üçlü averajdaki durumda Ali Hocam'ın az önce belirtmiş olduğu nokta. 3 takımın puanı 82, 82, 82 şeklinde olur. Üçlü averaja bakıldığında az önce ikili averajları okuduğum gibi ikili averajdaki statü ne ise üçlü averajda da aynı durum söz konusu. Buradaki maçlarda birbirleriyle oynamış olduğu maçlarda Beşiktaş'ın puanı 7. Hem Galatasaray'ı yendi hem Fenerbahçe'yi yendi. Fenerbahçe ile berabere kaldı bildiğiniz gibi 7 puan aldı. Galatasaray Fenerbahçe'yi yendi, Beşiktaş'ı yendi, Fenerbahçe ile berabere kaldı, 7 puan aldı. Fenerbahçe ise iki rakibiyle iki beraberliği aldı ve sadece 2 puanı var. Üçlü averaja bakıldığında Galatasaray ve Beşiktaş'ın puanlarının da eşit olduğunu görüyoruz. Bu eşitlikte de ortaya çıkan tablo 8 gol atan Beşiktaş 7 gol görmüş kalesinde, 4 gol atan Galatasaray 3 gol görmüş kalesinde. Artı 1 artı 1 averajları söz konusu. Fakat yine Beşiktaş'ın atmış olduğu gol sayısı fazla ve üçlü bir averaj olduğunda da yine mutlu sona ulaşacak olan sezonu şampiyon olarak tamamlayacak takım Beşiktaş olur. İşin matematiğini öyle tahmin ediyorum ki her kriter üzerinden izleyicilerimize aktarmış olduk.
Anladı. Anlaşıldı.
Bir de Galatasaray'ın durumuna bakalım. Galatasaray kazanır, Beşiktaş puan kaybederse Galatasaray şampiyon oluyor. Galatasaray berabere kalır, Beşiktaş yenilirse yine Galatasaray'ın şampiyonluğuyla bitiyor sezon. Galatasaray en az 4 farklı, Beşiktaş en fazla 1 farklı kazanırsa Sarı Kırmızılılar genel averajla şampiyon oluyor. Yani artı 2 görünen şu anda Beşiktaş'ın lehinde bulunan averajın aslında Galatasaray'a geçmesi için Galatasaray'ın 4 farklı kazanması gerekiyor. Gol sayısının Beşiktaş tarafında olması nedeniyle. 1-0'a 4-0'lık bir sonuç gerekiyor Galatasaray'ın şampiyonluğu için. Eğer Beşiktaş 1-0 kazanırsa, Galatasaray 3-0 kazanırsa yine Beşiktaş şampiyon oluyor. Averajlar eşit olmasına rağmen aslında gol sayısı itibariyle tamamen Beşiktaş'a geçen bir...
Artı 3 gol.
Evet.
Değil mi? Artı 3 gol.
Evet. Her bir golde artı 3 gol Beşiktaş, Galatasaray
Beşiktaş 2-0 kazandı. Beşiktaş 2-0 kazandı. Galatasaray 5-0.
5.
5 tabii.
Artı 3.
Evet. Her bir golde artı 3 koyması gerekiyor Galatasaray'ın Malatyaspor karşısında.
Her bir golde artı. Evet.
Evet. Başka Fenerbahçe'nin şampiyonluk ihtimali Beşiktaş'la Galatasaray kaybederse, Fenerbahçe Kayseri deplasmanından galibiyetle ayrılırsa Sarı Lacivertler şampiyon oluyor. Fenerbahçe'nin şampiyonluk ihtimali sadece Beşiktaş'ın ve Galatasaray'ın kaybetmesine bağlı. Tabii 3 takımın da şampiyonluk şansı var. Fakat öncelikle statüde puan durumlarının eşit olması halinde neler, hangi kriterler göz önüne alınıyor? Bunları bir ekranlarınıza yansıtalım. Bilenler olabilir, bilmeyenler de olabilir. Bilmeyenlerin de fazlaca olduğunu da görüyoruz. Çünkü gelen mesajlar, hatta hala Beşiktaş'ın işte Türk Telekom'da atmış olduğu bir tane golün neden avantaj olarak değerlendirilmediği yönünde sorular da yöneltiyorlar sosyal medya üzerinden. Şimdi iki takımın kendi aralarında oynadıkları müsabakalardaki puan üstünlüğüne bakılıyor. 2001-2002 sezonundan bu yana ikili averaj uygulaması gerçekleşti Süper Lig'de ki öncesinde de gol averajı vardı. Birazdan onları da değineceğiz. Ve 2001-2002'den itibaren ikili averajlar artık değerleniyor. Yani ikili averaj iki takımın <clears throat> ligin ilk yarısında ve ikinci yarısında birbirleriyle oynamış oldukları maçların sonucu önemli. Kendi aralarındaki müsabakalarda puan eşitliği varsa bu müsabakalardaki gol averajına bakılır. Bu müsabakalarda atılan gollerde eşitlik varsa deplasmanda fazla gol atan takım üstün sayılmaz. İlk maçı Beşiktaş 2-0 kazanmıştı. Galatasaray ikinci maçı 3-1 kazandı. İki takımın atmış olduğu gol sayısı 3-3.
Fakat Beşiktaş'ın deplasmanda atmış olduğu gol herhangi bir şekilde bir avantaj olarak değer kazanmıyor. Sadece gol olarak değer kazanıyor. Yani Avrupa kupalarındaki gibi bir uygulama ikili averajda Türkiye Ligi'nin statüsünde geçerli değil. Zaten genel olarak diğer liglerde de aynı şekilde. Kendi aralarındaki müsabakalarda puan ve gol eşitliği devam ediyorsa genel puantajdaki gol averajına bakılır. Şu an için ikisinin de 3-3 olduğu için birbirleriyle oynadığı maçlar neye bakılıyor? Genel averaja bakılıyor. Genel averajda şu anda Beşiktaş'ın 44 averajı var. Galatasaray'ın artı 42 gol averajı söz konusu. Beşiktaş artı 2 gol averajı ile üstün durumda. Peki takımların gol averajları eşit ise daha fazla ne olur o zaman? Gol atmış olan takım üstün sayılır. Şu an için Beşiktaş'ın attığı gol sayısı 87, Galatasaray'ın atmış olduğu gol sayısı 77. Bu konuda da Beşiktaş'ın Galatasaray'a göre 10 gollük bir avantajı söz konusu. Yukarıdaki bu şartlara rağmen eşitlik devam ediyor ise hükmen yenilgisi olmayan takım üstün sayılır. İki takımın da hükmen yenilgisi yok. Bütün bu şartlara rağmen eşitliğin devam etmesi halinde belirtilen esaslara göre ilgili takımlar arasında yapılacak tek maçlı eleme usulü uygulanacak bir müsabaka neticesinde kazanan takım üstün sayılarak nihai sonuç alınır. Şimdi düşme hattı ile ilgili olarak da hemen bazı donelerimizi bir aktaralım. Daha sonrasında da haftanın enlerine doğru yavaş yavaş yolculuğumuza başlayalım. Arkadaşlarımdan rica edeyim ben düşme hattı bölümünü. Kayserispor ve Gençlerbirliği. Şu anda belirleyici olan bu iki takımın oynayacağı maçlar aslında. Gençlerbirliği Trabzon deplasmanında, Kayserispor Fenerbahçe'yi kendi sahasında konuk ediyor. Erzurumspor ve Ankaragücü bu hafta oynadıkları maçlarda Ankaragücü kaybetti, Erzurumspor kazanmış olmasına rağmen lige veda ettiler Yukatel Denizlispor'la birlikte. Düşme hattındaki ihtimaller: Kayserispor 1 puan alırsa Gençlerbirliği küme düşüyor. Ki geçen maç Başakşehir'i yenseydi Kayserispor zaten bu haftaya kalmadan Gençlerbirliği kazanmış olmasına rağmen ligden düşecek olan dördüncü takım olacaktı. Kayserispor kaybederse, Gençlerbirliği kazanırsa Kayserispor küme düşüyor. Son hafta Kayserispor kaybeder, Gençlerbirliği Ankaragücü maçlarını kazanırsa puan eşitliği oluyor ve üçlü averaja bakılıyor. Üçlü averaj 41-41-41 şeklinde oluyor.
Bu takımların birbirleriyle oynadıkları müsabaka sonuçlarına göre yapılan puan cetveliyle kesin sonuç belirlenir. Puan cetvelinde eşit puanlı iki veya daha fazla takım arasında oynanan müsabaka sonuçlarına tekrar bakılmaz. Peki bu puan cetvelinde takımlar arasındaki puan üstünlüğüne bakıldığında durum ne? Gençlerbirliği 5, Kayseri 5, Ankaragücü 5. Ve atılan gol sayısı itibariyle Gençler Birliği'nin üçlü averajda artı 2 averajı var. Ve artı 2 averaj bu yüzdendir ki Ankaragücü'nün son maçta kaybetmesi, ki yayın öncesinde de izleyicilerimize bilgi vermiştik. Yayın bitiminde de bayağı bir karışıklık da olmuş herhalde ya 41-41-41 olursa ne olur diye çok fazla soru gelmişti ki izleyicilerimize de bu konuda aydınlatmıştık. Ankaragücü bundan dolayı üçlü averaj olsa dahi en alt sırada yer alması nedeniyle son karşılaşmayla birlikte lige veda etti. Kayserispor, Gençlerbirliği, Ankaragücü 42. hafta sonunda 41-41-41 sıralanırsa Gençlerbirliği ligde kalıyor. Aksi sonuçlarda da Kayserispor'un Gençler Birliği'ne karşı daha avantajlı olduğunu söyleyebiliriz tabii ki. Şu an için bir puan çünkü yeterli ligde kalabilmesi açısından ama ikisi de zor maç oynayacak.